Bir malzeme
Evet arkadaşlar. Selamun aleyküm. Yarın akşam inşallah Barbaros Derneğimizde sohbet olacaktır. Bütün Müslümanlığı, insanlığı, Allah'ımızın yarattığı bizim gibi insanları sohbetlere bekliyoruz. 1029 sokak, 500 evler Gazi Osman Paşa da olacak. 29 sokak da olacak inşallah. Barbaros Derneğimizde olacak sohbet. Yatsı namazından sonra inşallah bekliyoruz. Sizleri Allah için bekliyoruz. Evet. Sohbetlere devam edelim inşallah. Sohbetlere devam edelim. Sizleri sohbetlere bekliyoruz. Allah'ımızın verdiği ilimlere davet ediyoruz. Cenab-ı Allah bizlerin kul olmamız için yaratıldık. Cinleri ve insanları kul olmak için yaratıldık. Ve ona kulluk vazifemizi yapalım inşallah. Sizleri Allah için ilim sofralarına davet ediyorum ve YouTube'dan paylaşacağız inşallah videomuzu. Siz de paylaşın. İzin alınmıştır yani. Arkadaşlar bazılarına izin alıyoruz. Öyle YouTube'dan paylaşıyoruz. Geliniz kardeşlerimiz, Barbaros Derneğimize gelin inşallah. Evet. Daima sohbetlere vereceğiz inşallah. Toplayacağız. Sohbetlere davet ediyoruz arkadaşlar. Barbaros Derneğimizde yarın akşam sohbetimiz vardır. Sizleri Allah'ın izniyle davet ediyorum. Evet. 1029 sokak, 500 evler Gazi Osman Paşa, 500 evler Barbaros Derneğimize sohbet olacak. İsmi de Barbaros. Zaten oturduğum Hürriyet Barbaros'ta olacak inşallah. Gelmek isteyen kardeşlerimiz inşallah görüşürüz. Yani sohbetlere davet ediyoruz sizleri. Evet, bütün insanlığı Allah'ımızın yoluna davet ediyoruz. Evet.
Yani yine herkese yetim ve muhtaç mama desteği, eğitim alan kardeşlerimizin gıdası, onların yemekleri vesaire.
Evet. Şimdi
Bunlarda da bize ne anlatmak istersiniz?
bu 40 yaşından sonra asa taşımak sünnettir. 40 yaşından sonra. Bir insan 40 yaşından sonra, ben de 40 yaşında almıştım asayı. Şu anda yaş 50. Bunu da söyleyeyim peşin.
Bunu taşımak Hz.
Tahmin edemediğimiz bir durum yani hayal edemediğimiz, planımızın dışında bir durum gerçekleşti.
Musa Aleyhisselam'ı taşımaktır. Asasını taşımaktır. Onun için asalarımızı taşıyalım.
O da nedir? Bizim
Bunlara baston değil, asa denir.
bayağı dönemlerden büyük taşlarından birinin, yani yarı çapı 60 binaları yenileme sistemi getirdi.
Anlaşıldı mı? Hz. Musa Aleyhisselam'ın asası gibidir bunlar. Evet, onun için bunlara da hizmet edelim.
Özellikle deprem dayanıklı olsun diye deprem sistemine geçildi.
40 yaşından sonra asalarımızı taşıyalım. Sargı sarmasak bile takkelerimizi Müslüman olarak takkelerimizi takalım insanlar, Müslüman kardeşlerimiz.
Bundan dolayı bu sürecimizin çevrimini süreci başladı. Dolayısıyla açıldı, kapandı.
Müslümanlar takkelerini taksınlar.
Bu sefer o talebeler nereden ihtiyaçlarını karşılayacaklar?
Sokaklara öyle çıkalım artık.
Hamdolsun biz burada onlara destek olmaya çalışıyoruz.
Yani görüyorsunuz olayları.
Bu hususta bizim tabii planlar bunun büyüklüğündeyiz ve bundan sonra da açılır hususunda.
Bunun için ben sizlere uyarayım. Allah için uyarayım. Kendimi de uyarıyorum.
Ama hamdolsun kıymetli vakıflarımızın sayesinde bu işin de açılmaya çalışıyoruz.
Kimi sargısını da sararsa, cübbesini de giyinerse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e benzer.
Tabii bu her gün bu yola çıkmak zorunda.
Cübbesinde, sargısında, şalvarını giyinerse, asasını da eline alırsa Hz.
Ve haliyle o kadar da memleket açısından bir bakliyat girdisi, bir imkan girdisi olması lazım.
Musa aleyhisselam gibidir. Evet, onun asası gibindir.
Yani bu sürecin devam etmesi için kıymetli vakıflarımızdan desteklerini esirgemelerini diliyoruz, arzu ediyoruz.
Yani özür dilerim, asası gibindir. Kim bunu taşırsa Hz. Musa Aleyhisselam'ı taşımıştır. Ve peygamberlerimizi taşımıştır.
Bunun dışında dediğimiz gibi evlilik sitesinde hamdolsun 550'ye yakın şu an
Son peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i taşımıştır. Ona göre size diyorum.
hem hocadan hem hoca efendi kardeşlerimize destek olmaya çalıştık ve devam ediyoruz.
Sohbetlere yine de böyle mücadelemizi edeceğiz. Davet edeceğiz. Sarışacağız arkadaşlar.
Hamdolsun şu an için ayda 3-4 tane kardeşimize destek olduğumuzu şu an için arkadaşlar istişaresinde görüyoruz.
Evet. Bir de böyle gösteriş olarak demiyorum. Şöyle bir kendimizi Allah için bir gösterelim.
Hizmetimiz şu ana kadar 2000'i geçtik.
Demek istediğim o. Sohbetlere davet. Evet.
Yani bilabeden kardeşlerimizden çarşaf vermek isteyen dediğim gibi bunu kendisine hediye ediyoruz.
Yani gördüğünüz gibi üzerimizde şöyle tarif edeyim.
Bunun dışında hem Afrika'da hem Suriye'de kardeşlerimize bu çarşaf şerifleri gönderdik.
Bu bir şalvar. Bu bir şalvardır. Bu da bir cübbe. Bu da bir sargı.
Orada bunları giydiler.
Yani demek istediğim şu.
Ümmetin iffetini korumaya vesile oldular.
Bu vaziyette bu benzettiğimiz şey Hz.
Maşallah. Yine burada yemek dağıtımı oluyor.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine uyacağız.
Kumanyalar oluyor.
Sünnetine. Bıyıkları kısaltmak.
Bunlar çok geçiyor hocam.
Sünnetine uyacağız.
Yani aslında burada özellikle
Sakalları bırakmak dörtte biri. O da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e uyacağız.
olarak ben söylemek istiyorum.
Yani sünnetlerine iyi uyalım arkadaşlar.
Böyle biliyorsunuz yemek çıkmadığı takdirde memleketin yüzlerce talebenin ihtiyacı karşılanmamış olacak.
Tırnaklarımızı cuma günü kesmek, perşembe günü kesmek daha sevaptır. Onu da peşin söyleyeyim sizlere. Yani şalvarımızı giyineceğiz, cübbemizi giyineceğiz ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i yaşayacağız arkadaşlar.
Bu kardeşlerin için burada bu yerde lazım ve onlara ulaştırılması gerekiyor.
Benden bu kadar.
Yani olduğundan bu yana yani böyle bir duruma barıştıran sayesinde.
Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ya Allah, ya Bismillah.